üç yaşındaki Dorothy günün birinde evinde kendi kendine oynarken kazara merdivenlerden aşağı yuvarlanır ve kafasına aldığı darbe sonucunda bilincini yitirir. Ailesi küçük kızı bulduğunda nefes alması durmuştur. Aile acilen doktor çağırır fakat ne yazık ki olan olmuştur. Küçük kız hayatını kaybetmiştir. Doktordan aldıkları haber karşısında yıkılan aile küçük çocuklarının naaşını yatağına yatırırlar ve ölüm belgesini getirmek için doktor evden ayrılır. Yaklaşık bir saat sonra belgelerle eve gelen doktor ve ekibi küçük kızın naaşını almak için ailesiyle birlikte odaya tekrar girerler ve hepsini şok eden görüntüyle karşılaşırlar. Küçük kız sanki hiçbir şey olmamış gibi oyuncaklarıyla oynamaktadır. Doktor Dorothy'yi tekrar tekrar muayene eder. Ne bir yaralanma ne bir kalıcı hasar. Küçük kız sapasağlam bir şekilde hayattadır. Doktor bunun resmen bir ölümden dönme vakası olduğunu şaşkınlıkla dile getirir. Lakin doktorun yanıldığı bir nokta vardır. Ölümden dönen Dorothy değil, bir başkasıdır. Dorothy Eady bin dokuz yüz dört yılında Londra'da doğmuştur. Merdivenlerden düşüp öldüğü ve mucizevi bir şekilde yeniden dirildiği tarihe kadar da gayet normal davranışlara sahip küçük bir çocuktu. Fakat o gün yaşanan olaydan sonra ailesi Dorothy'de büyük değişimler gözlemler. Küçük kız geceleri mütemadiyen kabuslar görmeye başlamıştır. Annesine gördüğü rüyalarda büyük sütunların arasında bahçeleri ve havuzları olan bir binada olduğunu söyler. Takip eden aylar boyunca Dorothy sürekli aynı rüyayı görmekte ve geceleri kanter içinde uyanarak eve gitmek istiyorum diye ağlamaktadır. Ailesi kızlarının senin evin burası diye sakinleştirmeye çalışsalar da bu zamanla küçük kızın depresif bir hal almasına sebep olur. Ailesi kızlarına gitmek istedikleri evin nerede olduğunu sorduklarında ise küçük kız ağlayarak bilmediğini söyler. Yeniden dirilmesinin ardından Dorothy'nin aksanında da değişmeler başlamıştır ve gitgide daha ağır ve keskin ifadeler içeren bir İngilizceye dönüşmüştür. Bu olay o kadar rahatsız edici bir hal almıştır ki ailenin küçük kızlarına bakıcı bulmalarını bile engeller hale gelmiştir. Küçük kız dört yaşındayken ailesi bir gün Dorothy'yi yanlarında British Müzesi'ne götürürler ve olaylar bu andan sonra garip bir hal almaya başlar. Pek çok akranı gibi müzede oldukça sıkılan küçük kız müzenin Antik Mısır bölümüne geldiğinde adeta büyülenir ve neşeyle dolar. Antik Mısır'dan gelme Firavun heykellerini gördüğünde ise sıra dışı bir olay yaşanır. Hipnoz olmuşçasına heykellere odaklanan küçük kız annesinin elini bırakır, ayakkabılarını çıkarır ve heykellerin ayaklarını öpmeye başlar. O sırada heykellerin önünden geçenlere ise tanrıların huzurunda ayakkabı ile nasıl dolaşırsınız diyerek bağırır. Annesi kızının bu davranışları karşısında kelimenin tam anlamıyla dehşete kapılır. Lakin bir anda Dorothy'nin o heyecan dolu hareketleri durur Küçük kızın yüzünü hüzün kaplamıştır. Ailesi kızlarının yanına gittiğinde onun cam bir tabutun içinde yatmakta olan bir mumyaya yaşlı gözlerle baktığını görürler. Annesi küçük kızı kendine çekmeye çalıştığında ise Dorothy annesinin elini tutmaz. Cam korumanın içinde yatan mumyaya bakarak yine o yaşından beklenmeyen ağır Orta Doğu aksanı ile şöyle söyler. Bunlar benim halkım. O günden sonra aile her fırsat bulduğunda küçük kızlarını müzeye götürürler. Çünkü Dorothy'nin yüzünün gülüp mutlu olduğu tek yer artık burasıdır. Dorothy yedi yaşına geldiğinde babası ona çocuklar için yazılmış bir Mısır ansiklopedisi alır. Küçük kızın tek ilgisi ansiklopedi olmuştur. Onun içindeki fotoğrafları ve resimleri saatlerce büyüteciyle inceler. Özellikle de hieroglif yazıları. Meraklanan annesi kızına ne yaptığını sorduğunda ise küçük Dorothy hatırlamaya çalışıyorum diye cevap verir. Aile kızlarının mutluluğu için benzer içerikli tüm dergileri alırlar. Bu tarih dergilerinin birinde Dorothy Abydos şehrindeki Seti Tapınağı'nın bir görseline denk gelir. Küçük kız şaşırmış ve kafası karışmış bir şekilde annesinin yanına giderek tapınağı gösterir ve bütün ağaçlar, havuzlar, çiçekler nerede diye sorar. Afallayan annesi burası neresi kızım diye sorar. Dorothy yüzünde kocaman bir tebessümle annesine şu cevabı verir. Burası benim evim. Önceki hayatlarını hatırlayan çocukların hikayelerine tarih boyunca pek çok kez rastlanmıştır. Hatta ben de bununla ilgili bir video hazırlamıştım. Lakin genelde çocuklar beş altı yaşına geldiklerinde bu anıları yitirirler. Fakat Dorothy Eady vakasında olaylar tam tersi bir seyir izlemiştir. Küçük kız büyüdükçe anıları daha da netleşir. Ta ki nihayet kim olduğunu ve ne zaman yaşadığını tam olarak hatırladığı güne kadar. üç bin yıl öncesi. Dorothy hayatı boyunca reenkarnasyon ile ilgili oldukça açık bir şekilde her ortamda konuşmuştur. Lakin bin dokuz yüz yirmilerde genç bir kızken ailesi tarafından hoş görülen bu ilginç hayat tarzı İngiliz toplumu tarafından çok da hoş görülmez. Bir keresinde ailenin vaaza için gittikleri kilisenin rahibi Eady'lerin evine gelir ve kızlarının artık kilisede hoş karşılanmadığını söyler. Aile nedenini sorduğunda ise kızlarının İncil'de Mısır zalimliğini anlatan ilahileri söylemediğini ve İsa'ya tapınmadığını, bu dinin antik Mısır inancından devşirme, sahte bir din olduğunu söylediğini ailesine anlatır. Dorothy vaktinin o kadar büyük bir kısmını British Müzesi'nde geçirir ki günün birinde müzenin baş Mısıroloğu Sir Wallis Budge genç kıza hieroglifleri okumayı ve yazmayı öğretmeye başlar. Wallis Budge'ın belirttiğine göre Dorothy'nin bu antik dili öğrenmesi akıl almaz derecede hızlı olmuştur. Dorothy'nin rüyaları hiç bitmemiştir. Lakin genç kız artık olayların farkına varmaya başladığı için bunlardan korkmaz hale gelmiştir. on beş yaşına geldiğinde Dorothy sık sık geceleri uykusundan uyanmaya başlar. Onun anlattığına göre geceleri Horah adında bir varlığın sesini duyduğunu ve Horah'ın genç kıza sana söyleyeceğim her şeyi yazacaksın diye istekte bulunduğunu belirtir.
Bu olay tam bir yıl boyunca sürer. Dorothy gecenin bir yarısı uyanır, yarı trans halinde tamamen bilinçaltının kontrolünde sesin ona söylediği her şeyi hem İngilizce hem de Mısır dilinde not alır. Senenin sonunda yetmiş sayfalık bir kitap oluşmuştur ve daha da şaşırtıcı olarak genç kızın trans halinde yazdığı notlardaki el yazısı normal el yazısından tamamen farklıdır. Dorothy yetmiş sayfalık kitabı tamamladığında ise yazdığı hikayenin kendi hayatının hikayesi olduğunu anlar. üç bin yıl önce yaşamış olduğu hayatı satır satır yazmıştır. Dorothy'nin Mısır'daki hayatı şöyledir. Kendisi üç bin sene önce yaşamış Betresti adında Abidos kentinde doğmuş bir kadınmış. Babası Firavun birinci Seti döneminde orduda görevli bir askermiş. Annesi ise sebze yetiştirip satarmış. Bentresta iki yaşındayken annesi ölmüş, babası ise ona gerekli bakımı yapamadığı için kızını tapınak rahibesi olması için göndermiş. on iki yaşına geldiğinde eğitim aldığı tapınak ona iki seçenek sunmuş. Ya artık hayatını kendi başına idame ettirmesi için tapınağı terk edecektir ya da kutsal bir tapınak bakiresi olarak kendini tanrılara adayacaktır. Bentreşta tapınak rahibesi olarak kalmayı seçer ve bağlılık yemini eder. Fakat birkaç sene sonra dönemin firavunu birinci Seti ile yasak bir ilişki yaşar ve hamile kalır. Durumu öğrenen tapınağın yüksek rahibi Bentreşta'nın kutsal Isis'e karşı yeminini bozduğu ve en büyük günahlardan birini işlediği için ölümle cezalandırılacağını söyler. Olayların büyüyüp Firavun'a leke sürülmesini engellemek için genç rahibe bir akşam kendi canını alarak hayata gözlerini yumar. Dorothy artık tüm geçmişini net bir şekilde hatırlamıştır. Ve kaderin bir cilvesi olarak bütün hafızası yerine geldikten kısa bir süre sonra Londra'da basılan Mısır Halkla İlişkiler dergisinde kendisine bir iş bulur. Bir süre sonra da dergideki işi vasıtasıyla tanıştığı bir Mısırlı iş adamı olan Eman Abdel Megut ile evlenir. Ve hayatında ilk kez gerçek ülkem dediği Mısır'a gitme şansını yakalar. Ve daha önemlisi tüm dünyaya gerçekten reenkarne olmuş bir Mısırlı rahibe olduğunu kanıtlama fırsatı da yakalar. Dorothy'nin evliliği çok uzun sürmez. Çünkü her ne kadar kendisi İngiliz, kocası ve ailesi Mısırlı olsa da Dorothy eşinden ve eşinin ailesinden çok daha kökten bir şekilde Mısır adetlerine bağlıydı. Ve bir süre sonra tahmin edeceğiniz gibi kocasının Müslüman ailesiyle tartışmalar hararetlenmeye başladı ve evliliği sona erdi. Lakin bu süreçte bir adet oğlu olan Dorothy çocuğuna da binlerce yıl önce aşk yaşadığı firavun olan Seti'nin adını verir. Ve kendi adını da Seti'nin annesi anlamına gelen Om Seti olarak değiştirir. Tıpkı eski Mısır'da annelerin toplum arasında isimlendirildiği gibi. Seneler bin dokuz yüz otuz beşe geldiğinde Dorothy kendine Mısır Eski Eserler Bakanlığı'nda bir iş bulur. O zamanlar için işe alınan ilk kadın çalışan olmasına rağmen bakanlıkta çok hızlı bir şekilde nam salmaya başlar. Sürekli olarak Antik Mısır'a dair makaleler yazmaktadır. Yeni keşfedilen hieroglif parşömenlerinin çevirisini yapmaktadır. Tüm bu çabasının sonucu olarak bin dokuz yüz elli iki senesinde konuyla ilgili hiçbir eğitim olmamasına rağmen Abidos kazılarından sorumlu arkeoloji ekibinde işe girer.
Sonunda Dorothy memleketine tekrar kavuşmuştur. Geçen yıllarda halk onu oldukça sıra dışı bir sima olarak tanımlar. Bunun başlıca sebebi ise gündüz işi bittiğinde bile çoğu vaktini tapınak bölgesinde geçirmesi, sürekli çıplak ayak kumlarda yürümesi ve akşamları kimsenin anlam veremediği ilahiler söyleyerek kadim ayinleri yapmasıdır. bin dokuz yüz elli yedi yılında bakanlığın başına geçen yeni yetkili sürekli ismini duyduğu bu kadını test etmeye karar verir. Bir akşam sadece bir meşale ışığı ile tapınağın daha yeni keşfedilmiş büyük bir alanına giderler. Dorothy bu hayatında orada daha önce bulunmamıştır. Çünkü daha yeni keşfedilmiştir. Bakanlık yetkilisi Dorothy'den kendisini istediği yerlere meşalenin zayıf ışığı ile götürmesini ister. Dorothy tapınağın her köşesini avucunun içi gibi bildiğini bizzat bakana da kanıtlamış olur. Hatta bununla da kalmaz, yetkilileri tapınağın daha henüz keşfedilmemiş toprak altındaki bir bölümünde kadim bahçelerin ve havuzların olduğunu söyler. Arkeologlar tam olarak kadının gösterdiği yeri kazarlar ve gerçekten kadim havuz ve bahçelerin kalıntıları keşfedilir. Sadece bu da değil. Tapınağın kuzeyinde yine binlerce yıl toprak altında kalmış başka bir yeri daha işaret eden Dorothy burada gizli bir bölme olduğunu söyler ve kazı çalışmalarını başlatır. Tahmin edeceğiniz gibi orada da daha önce varlığı hiç bilinmeyen bir bölge keşfedilir. bin dokuz yüz altmış dört yılına gelindiğinde Dorothy artık altmış yaşına gelmiştir ve yasal olarak emekli olması gerekir. Lakin bakanlık sırf Dorothy için özel bir karar alarak onu emekli etmelerine rağmen yine de işe gelme ve projelerde bulunma hakkı tanırlar. Onun bırakılamayacak kadar değerli bir kaynak olduğunu savunurlar. Her ne kadar uzmanlık alanı Abidos Tapınağı olsa da Dorothy Mısır'daki diğer kadim yerler hakkında da engin bilgiye sahiptir. Ve onun sayesinde pek çok yeni yer keşfedilir. Bir örnek vermem gerekirse yıllarca aranan Nefertiti'nin mezarının üvey oğlu Tutankamon'un mezarının altında gizlendiğini söylemiştir. Tutankamon'un mezarı bin dokuz yüz yirmi ikide bulunmuştur. Dorothy ise bu iddiayı bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yapmıştır. İlk başta arkeologlar kadının yaşlandığından dolayı artık tutarsız uydurma tahminler yaptığını düşünürler. Çünkü mezarın altında bir bölmeye dair iz bulunamamıştır. Lakin iki bin on beş senesinde gelişmiş lidar teknolojisiyle mezarın altına tekrar bakılır. Ve aynı Dorothy'nin bahsettiği gibi mezarlığın altında gizli bir oda daha bulunur. Ve bir başka örnek ise Dorothy'nin gizemli Sphinx hakkında bulunduğu iddiadır. Dorothy, Sphinx'in altında gizli bir kadim kütüphanenin bulunduğundan bahseder. Ve yine o zamanlar için ona pek inanan çıkmaz. Lakin tıpkı Nefertiti'nin kayıp mezarının keşfi gibi Sphinx'in altında da lidar taraması yapılır ve kayıp olan oda bulunur. Son bir çarpıcı örnek daha vermek istiyorum. Dorothy bizzat kendisinin de görev yaptığı Abidos Tapınağı'nın en alt sunak taşı bölümünün altında onun bile yaşadığı dönemden çok çok öncesinden kalma bizzat tanrılara ait bir bölümün olduğunu söylemiştir. Onun iddiasına göre bu bölümde kadim tanrıların gökler ve yer arasında seyahat etmesini sağlayan bir çeşit kapı mevcuttu. Fakat tanrılar sonrası Firavun dönemlerinde bu geçidin nasıl kullanılacağı bilgisi unutulduğu için o da kapatılmış ve kutsal bir alan olarak korunmuştur. Yok artık daha neler diyenleriniz için şunu söyleyeyim. Bir kez daha lidar kullanılarak tapınağın altı incelenir ve tam olarak Dorothy'nin bahsettiği oda bulunur.
Fakat Mısır hükümeti odayla ilgili kazı yapılmasını anında yasaklar. Buna sebep olarak odanın tapınağın temellerinin önemli bir parçası olduğu ve tapınağın çökme ihtimali olduğu ileri sürülür. Tıpkı aynı Mısır hükümetinin Sphinx'in altındaki kadim kayıtlar odasının da kazılmasını yasakladığı gibi. Reenkarnasyon her ne kadar uç bir olay gibi gözükse de aslında dünya nüfusunun büyük bir kısmı bu olguya inanmaktadır. Özellikle bu konu ile ilgili Doğu inanç felsefesinde detaylı bilgi bulmak mümkün. Doğu felsefesine göre bedenlerimizdeki ruhlar tekrardan tanrısal varlık seviyesine gelene kadar sürekli olarak bir döngü halinde hareket etmektedir. Önceki hayatımızda yaptığımız her kötülük ya da iyilik bir sonraki hayatımızda ruhumuzun ilerlemesi için bize yardımcı olacaktır. Ya da tam tersi bizi cezalandıracaktır. Kısaca cenneti ya da cehennemi bu hayatımızda yaptığımız seçimler ve davranışlar ile bir sonraki hayatımızda kendimiz yaratmış oluyoruz. Ve nihayetinde belki onlarca, belki binlerce yaşamdan sonra pişmeyi başarırsanız gerçekten yaratıcı ile bir bütün olma şansını yakalıyorsunuz. Dorothy Eady'nin sıra dışı hayatı ve hikayesi günümüzde reenkarnasyonun en büyük kanıtlarından birisi olarak gösterilmektedir. Ve üç bin sene önce kendi hayatına kıyan bir Mısır rahibesi günümüzde kadim Mısır'a dair bize paha biçilmez bir bilgi birikimi bırakmıştır. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, katıl butonuna basarak Gerçeği Bul'u desteklemeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.